Arkadaşlar, acayip bir maç oynadım. Mükemmel bir gol de attım. Ben goller attım. Messi ile kornerden bile attım yani. <clears throat> Onun videosu bu da. İlk gol Neymar, asist Messi. İkinci gol Ronaldinho, burada üç kez vurdum. İkisinde kaleci, sonunda gol. Üçüncü gol. Messi efsane bir gol attı. Acayip bir gol atıyor Messi. Ronaldo vurdu. Burada defansa çarptı. Burada Ronaldo attı. Tam kırk beşte döndü. Sol ayakla vurdu. Golünü de attı. Messi'nin efsane golüne geri dönüyoruz. Messi acayip bir vurdu kornerden ya. Acayip bir